Koç Üniversitesi Rektörü ve uzay fizikçisi Profesör Doktor Umran İnan telefon attığımızda, kendisi Stanford Üniversitesi'nde de uzun yıllar çok önemli araştırmalara imza atmış bir bilim insanı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi ne diyeceğiz? Robot için de büyük adım, insanlık için de büyük adım mı diyeceğiz? Ne öğrenecek insanlık bu misyonun ardından?
Vallahi hakikaten insanlık için çok büyük bir adım. Bence çocuklar için çok büyük bir adım. Çünkü bunun en önemli misyonu çocukların hayal gücünü açması, çocukların daha ötede, daha olmadık şeyler düşünebilmelerini sağlamasıdır. Burada mavi tişörtler giymiş insanların hepsinin çocuklar gibi sevinmesinden de görüyorsunuz ki sonunda ne olursa olsun teknolojik, bilim ama sonunda insan ilişkilerine dayanıyor. Mars'da bir zamanlar hayat var mıydı yok muydu, jeolojisi nasılydı, iklimi nasılydı ve bir insan oraya gidip dolaştığı zaman nelerle karşılaşacakın araştırmasını yapacak olan bu uydu ve bu merak robotu bence son derece heyecan vericiydi. Başarıyla gerçekleştirildiği için çok memnunum.
Teoriler neydi gitmeden önce? Yani Mars'ta bir zamanlar hayat var mıydı yok muydu diye bakacak Curiosity. Uzay fizikçileri arasında, teoriler arasında bir zamanlar hayat olabilir diye ağırlık kazanan görüşler var mı?
Şimdi su var mıydı yok muydu şeklinde görüşler vardı. Son zamanlarda kuzey kutup kısımlarında buz kalıntıları radar imajlarıyla tahmini olarak görüntülendi. Kesin bir veri yok. Onun için bunu indirdikleri kraterin içinde yapılacak ölçümler ki bu robot örnekler alıp örnekleri kimyasal olarak analiz edecek. Aynı zamanda da radyasyon ölçüleri yapacak. Çünkü Mars'ın manyetik alanı olmadığı için Mars'ın yüzeyi dünyada olmadığı gibi radyasyona tamamen açık. Ve o da tabii bir insan gittiği zaman nelerle karşılaştıracağı konusunda çok önem arz ediyor. Teorilerin hepsi böyle bir deney olduğu zaman birden duruyor tabii. Ama bir zamanlar var mıydı yok muydu konusunda açık seçik bir öngörü yoktu. Dediğim gibi su aranıyordu sadece. Su içinde bazı deliller var ama son derece kesin değil.
Şimdi bu uzay araştırmaları aslında Amerikan başkanlık seçimlerinde sık sık gündeme geliyor. Her seçimde gündeme geliyor. Bu seçimde de sıklıkla gündeme geldi. İşte Newt Gingrich, Cumhuriyetçi adaylardan bir tanesi, Mars'ta koloni kuracağım diye bir seçim vaadinde bulunmuştu. Öte yandan şimdi Amerika Birleşik Devletleri hala bu uzay araştırmalarını yürütmeli mi? Çok maliyetli diye de eleştiriler var. Bir anlamda hani NASA'nın da kimi misyonlarının özelleştirmeye çalışıldığını görüyoruz. Tüm bu tartışmalar yapılırken aslında bu hani çalışmanın yürütülmesi enteresan.
Şimdi 2,5 milyar diyorlar bunun hani toplam bütçesi için. Her Amerikan insanının 7 dolarına mal oluyor. Yani Amerika'da yaşayan her kişi 7 dolar verse. Birisi bana bugün sabah Twitter'da bir mesaj göndermiş. İşte Amerika potato chip'e yılda 7 milyar harcıyormuş filan.
Yani.
Dolayısıyla yani herhalde birkaç tane savaş uçağı rahatlıkla 2,5 milyar edecektir. Bu tür harcamalar bence bir toplumun, gelişmiş bir toplumun yapacağı en güzel harcamalar. Çünkü burada insanın hayal gücünü açıyorsunuz. O hayal gücünü açtığınız zaman nelerin daha keşfedileceği ve toplum yararına, belki kanserin hani tedavisi için de olsun, başka şeylerin nelerin bulunacağını tahmin etmeye imkan bile yok. Hayal gücü öyle bir şey ki ancak böyle şeylerle açılabiliyor. Bence son derece yerinde bir harcama.
Kesinlikle. Peki sizce bundan sonraki misyon ne olur?
Bundan sonraki tabii çok daha uzun bir süreç. Bir insanın oraya indirilmesi herhalde gelecektir yakında. Bu büyük bir macera. Şahsen yapacak birçok kişi vardır. Gitmek isteyen birçok kişi vardır. Ama tabii insan olunca işin içinde birden 10'la 100'le çarpılacaktır bunun bütçesi. Çünkü o insana bir şey olmaması bir paranoya yaratacaktır. Ne zaman olacağını bilemeyiz. Bizim zamanımızda olur mu olmaz mı bilemeyiz. 20-30 sene içinde herhalde olabileceğini zannediyorum.
Hani Ay'a gidişler, gelişler çok heyecan yaratılıyordu, çok konuşuluyordu ama herhalde şöyle bir durum mu var? Ay'da keşfedilecek çok da fazla belki bir şey kalmadı, bilmediğimiz çok bir şey kalmadı. O yüzden misyonların, bu tip misyonlar daha mı uzağa hedefliyor? Hani mantığı böyle mi çalışır aşağı yukarı?
Şimdi bence biraz öyle çalışıyor. Çünkü şimdi Ay'a gitmenin, Amerika Ay'a gittiğinde işte hayal gücümüzü sonuna kadar o zaman zorladı. Ben de o zaman 22 yaşındaydım, o 20 yaşındaydım ve çok çok etkilendim. Şimdi ne olacak? Birisi yine Ay'a gitse aşağı yukarı aynı şey olacak. Belki biraz daha kazılacak, başka şeyler bulunacak. Ama bir gezegene gidip oraya bir insanın inmesi tabii hayal gücünü son derece zorlayan, sonuna kadar geren bir şey ki bence önemli olan odur.
Peki çok teşekkürler Ümran Bey. Açıklık getirdiniz. Dünyaya dönelim, olimpiyatlarla devam edelim. Her zaman parlayan yıldız.